Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel, çok lezzetli bir tarif yapacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Ilık suyumuzu, bugün havalar artık havalar kış biliyorsunuz. Soğuk olduğu için suyumuzu ılık kullanacağız. Şimdi 1, 2, şöyle 2,5 su bardağı kaseme ilave ediyorum. Bu şekilde. Üzerine bir paket maya iyice karıştırıyorum erimesi için. Şimdi mayamız eridi. Ne yapıyoruz? Unumuzu eleyerek kullanacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Tam 5 bardak un ilave ettim. Gerekirse su ya da un eklemesi yapabilirim. Eklersem, ilave edersem sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Tatlı kaşığı tuz ve spatula ile önce karıştırıyorum böyle. Uçmaya başladı. Bakalım kime kısmet olacak. Şimdi spatulayı alıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum böyle. Şimdi yarım su bardağı un daha ilave ediyorum böyle. Ve üzerine bir bardak un daha ilavesi yapıyorum. Yani tam 6 bardak un ilave etmiş oldum. Takipçiler, hamurumu 3-4 dakika yoğurdum. Bu şekilde. Ve üzerini kapatacağım. Mayalandırmaya bırakacağım. Ve iç harcını yapmaya geçiyoruz. Bir kase peynir, 1,5 su bardağına eşit. Siz isterseniz çökelek, lor ya da peynir koyabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bir tane büyük soğan ilave ediyorum böyle.
Baharatlarını koyuyorum. Kekik, çörek otu, tuz, kişniş, reyhan, rezene ve kimyon. Bunları da ilave ettik. Şöyle yarım su bardağı kavrulmuş susam var. Bunu da ilave ettim. Ne kadar az yapmaya çalışsam yine fazla oluyor. 1, 2, 3 yemek kaşığı biber salçası ve burada donmuş yağımız. O kadar havalar soğuk ki burası biraz dışarıya göre sıcak olduğu halde yine de yağımız donuyor. Ama havalar gerçekten çok soğuk. Şimdi bunu da şu an yarısını, yani üçte birini ilave ettim ve karıştıracağım. Elimden karıştırmak zorundayım. Çünkü kaşıkla biraz zor olacak. Hamurumuz mayalanana kadar. Biberli ekmek o kadar çok yağ alıyor ki anlatamam. Gerçekten koydukça daha da istiyor. Yağ az olursa lezzetli olmaz. Mutlaka hakkını vermemiz gerekiyor. Şimdi sayın takipçi hamurumuza bakalım. Tam yarım saat iç harcımızı yapana kadar hamurumuz mayalandı. Şimdi yeni evimize geldik. Burada çekim yapalım diye. Çünkü orası gerçekten çok soğuk. Ben orada donmaya başladım. Ama orada yağımız nasıldı? Donmuştu. Şimdi orada göstermiştik değil mi? Şimdi yağımız nasıl olduğunu şöyle bir gösterelim. Şöyle yağımıza dikkat ederseniz burada nasıl hemen eridi buraya gelince. Ne kadar fark ediyor orada ne kadar soğuk olduğunu. Biz önceden tabii ki bu sıcağı yaşamadığımız için ki yani 200 sene oldu. Ama şimdi fark edebiliyoruz ne kadar orası soğuk olduğunu. Şimdi hamurumuz mayalanmış ve buraya tepsimize ne yaptık? Böyle yağlı kağıdı koyduk ve hamurumuzu, inanılmaz güzel olmuş hamurumuz, bak dikkat ediyor musun? Çok güzel olmuş. Böyle hamurumuzu bu şekilde kesip tepsimize koyuyoruz böyle. Şöyle.
Arkada da kısır yapıyorsun.
Evet. Diğer taraftan da sayın takipçilerim dikkat ederseniz benim televizyonum daha yerde. Bir de evimi göstermemi istediniz. Evim bitmediği için aslında göstermiyorum. Ama sizin hatırınıza yine bitmemiş olsa bile sizlerle inşallah bir gün paylaşacağım. Elimden geldiği kadar bitirmeye çalıştım ama maalesef yapacak bir şey yok. Önce can sağlığı. Bitmeden taşınmayacağım dedim ama olmadı. Taşındık, iyi yaptık aslında buraya taşınmakla. Bir orada bir burada işte. Gidip orada yemeğimizi yapıyoruz. Tekrar buraya geliyoruz. Ama bizim için tabii ki biraz daha kolaylık oldu.
Şimdi elimi yağa batırıp bu şekilde hamurumu yumaklıyorum. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bir kenara alıyorum böyle. Diğer tepsiye geçelim. Şimdi burada daha sık yapacağım. Acılıyı. Şöyle daha yakın birbirine. Yani burada 3 tane sırayla. Buraya da ne kaç tane? 3, 4 tane. Bu şekilde. Şimdi tepsiye hamurumuzu yumakladık. Bu şekilde açıyorum. Şöyle her birinin üzerine bir tatlı kaşığı yeter. Şöyle. Kekiğini bol kullandım, lezzetli olsun diye. Şimdi sayın takipçilerim, ben bu yaptığım iç harcına dikkate almayın. Ben sizlere ne kadar kullandığımı, ne kadar koyduğumu söyleyeceğim. Çünkü için yarısı arttı, bakar mısın? Yarısı arttı. Maşallah, subhanallah. Ne kadar az yapmaya kalkışsam yine de fazla oluyor. Ama ben açıklama bölümüne ne kadar koydum onu sizlere yazacağım inşallah. Ama gerçekten yapın. İnanın ki yaparsanız her zaman yapacağınızdan emin olabilirsiniz. Zeytinyağı çok az. Şimdi bu hazır. İçimiz yarısı arttı. Böyle üzerine çok az bir şey zeytinyağı şöyle sürdüm ve nereye gidiyoruz? Yine ahşap eve gidiyoruz pişirmek için. Buyurun gidelim. Şimdi 190 derece ısınmış fırına pişirmeye veriyorum. Şimdi acılı biberli ekmeğimiz pişti. Nar gibi kızarmış. Şöyle bismillah.
Şöyle yapalım. Bismillah. Yumuşacık. İnan ki pamuk gibi. Bir de yanında da ayran ya da çay yapabilirsiniz. Daha ne isteyelim Rabbimizden. Şöyle. Şöyle bölelim. Bu tarifi mutlaka siz de yapın. İnanın ki tadına doyum olmaz. Bugünkü tarifimiz buraya kadar. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bana destek olmak için sevdiklerinizden ve medya hesaplarıyla paylaşırsanız bana bu şekilde daha çok destek olursunuz ve kanalımın büyümesine sebep olursunuz. Allah hepinizden razı olsun. Yarınki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.